Yani dünyaya sahip şeklinde değil de, dünyada patron konumunda değil de kendimizi işçi olarak hissedersek, bir tezgahtar gibi görürsek, bu dünya büyük bir mağaza gibi düşünün. Bu mağazanın sahibi Cenab-ı Hak. Lehu mulkus semavati vel ard. Yerler, gökler hepsi onun mülkü. Bu kainat onun bir mağazası. Sen de bu mağazada sana bir reyon açmış Cenab-ı Hak. Nasibin nispetinde tezgahtarsın veyahut bir reyondan sorumlu, efendim en fazla diyelim misal bir müdürsün yani. E sen şimdi kalkar da bu mağaza benim demeye çalışırsan, mağazayı sahiplenmeye çalışırsan işler bozulur yani, olmaz. Evet. Tezgahtarlığına devam et. Sen o tezgahtarlığı iyi yaparsan patron senin maaşına habire zam yapar. İkramiyeni arttırır. Efendim bayramlarda seni kollar. İzinlerde seni görür. Artık yiğidin eli tutulmaz derler. Verdikçe verir Cenab-ı Hak. Kaba bir tabirdir, özür dilerim, bizim Karadeniz yöresinde söylerler. Rehven giden at yemini, gitmeyen kamçısını arttırır derler. Yani bir at böyle güzel gidiyorsa, huysuzluk yapmıyorsa adam ona bol bol yem verir, şeker verir, tımar eder. Arkadaş olur onunla. Ama yok öyle süratli gidiyor, ikide bir şahlanıyor vesaire. Basar kırbacı ona. Topuğundaki mahmuzla başlar ona vurmaya. Evet. Sen de dünyada rehven olursan halin güzelleşir, rızkın genişler, imkanların artar. Ama isyan edersen, Mevla'ya baş kaldırırsan, de buyurun cenaze namazına o zaman yani.